Farkında olmadan, bunları ekranlarda konuşmadan, gazetelerde yazmadan bu nasıl olacak ki? Şimdi bir görüntü var arkadaşlar, lütfen hazırlayın. Madonna işte artık aslında babaanne yaşına geldi ama hala kendisini galiba genç kız falan zannediyor. İşte bir klibinde, e, verin arkadaşlar görüntüyü. Kur'an'dan bir ayetin üzerinde çiğniyor, basıyor ve bunu da herkes gayet güzel bir şekilde izliyor. Video müziktir diyor. Bakın işte müziktir diyor, geçiyor. Yani şimdi bunlar, bunlar nedir? Yani bir, bir dini değeri, bir toplumun, dünyanın belki işte bir buçuk iki milyarlık tarafı tarafından, kısmı tarafından benimsenen bir dini değeri ayak altına alıp ezmek bu. Yani şimdi bu, bunları okumadan, anlamadan, e, gençlere bunları izah etmeden olmaz ki yani. Gayet olağan, gayet normal, sıradan bir şey yani işte baktığınızda onlar için. Bu, bu Türkiye'de izleniyor, işte Orta Doğu'da izleniyor falan yani. Gençler bunların hayranları falan.
Ya tabii bir de şöyle bir şey var Mehmet Ali Bey. Şimdi e, geçen haftaki programın ardından aileler, anne babalar mail atıyorlar. İşte hangi programı izleyelim, hangisini vesaire yapalım, nasıl yapalım. Şimdi her insan evinde televizyonun yanına bir dedektör takacak hali yok. Devlet insanların e,
Valla bunun yöntemini aileler kendileri bulacaklar Sefer, değil mi? Yani anne baba, ebeveyn kendisi bulacak. Çocuklar iletişim kendisi kuracak.
çok daha fazla ilgilenecek çocuklarıyla. Yani televizyona e, teslim etmeyecek çocuğunu. Artı e, devlet insanların sadece fiziki sağlığını, sadece e, sosyal güvenlikle ilgili bir takım şeylerini yerine getirmenin dışında akıl sağlığını korumakla da mükelleftir. İnsanların zihin sağlığını, çocukların gelişimini korumakla da mükelleftir. E, şimdi geleceğe yönelik siz bu takım tedbirleri almazsanız, şimdiden bazı tedbirleri almazsanız, bakın seksen dokuz yılından beri bilinçli bir şekilde uygulanıyor. Son on yıldır da özellikle subliminal mesajlar bu yeni yöntemlerle uygulanmaya devam ediyor. Özellikle aşırı bir şekilde son on yıldır. E, şimdi buna önlem almazsanız
Yani Sefer, şimdi e, ben sana gerçekten hasreten teşekkür ediyorum. Yani bu konuda öncü olduğun için, çalışma yaptığın için. E, koca Türkiye'de böyle bu kadar önemli bir konu yıllardır konuşulmuyor. Herkes bunu görmezlikten geliyor ya da bilmiyor.
korkuluyor. Korkuluyor.
Ya, ya cehalet var ya da kasıt var.
Korkuluyor. Korkuluyor çünkü bunlar biraz önce de bahsettiğiniz gibi bir takım girift ilişkiler var. Yani e, kurumlar, medya, medya organları bunu dile getirecek olanlar onlar. Ama bu medya organları da yine e, duyarlı gazetecilik yapan insanlar var. Size de ben teşekkür ediyorum. Çünkü bu tarzda bir şeyi e, anlatmak, insanlara bahsetmek cesaret isteyen bir şeydi. Birçok medya organı bu işin içine giremedi. Neden? Çünkü bir takım reklam bağlantıları var. Neden? Çünkü o satılan ürünlerin işte reklamı o şeyde yayınlanacak vesaire.
Valla ben çalıştığım kurum adına söylüyorum. Ee, eğer varsa birileri böyle reklam veren bizim kuruma, yani ben e, rahatlıkla bunu söyleyebilirim, bize vermesinler. Eğer bu yolla gençleri zehirleyeceklerse, onlara e, subliminal veya doğrudan e, bir şekilde onların beyinlerini iğdiş edeceklerse, varsın bize reklam vermesinler. Biz de programı yapmayalım.
Siz tabii o programdan önce gördüğümüz o görüntüleri birebir o bariz, özellikle çocuk çizgi filmler içerisindeki yayına veremediğimiz o görüntüleri gördüğünüz için bir anlamda bu kadar isyan halindesiniz.
Evet. Evet, bu kadar isyan halindeyim. Evet, aynen öyle.
Hani e, keşke birileri e, yetkilisi gelse dese ki ya bunlar neymiş verin biz de bir görelim vesaire dese, biz de onlara kare kare anlatsak.
Evet.
Ama reklama gelmeden önce e, biz biraz dizi toplumu da olmadık mı? Yani hep buna değindiysek buna değinmeden geçemeyeceğim.
Değil mi hocam? Yani randevular dizi filmlere göre artık ayarlanıyor.
Yani bugün biz göz göze iletişim, ya eve, evlerde iki tane televizyon var. E, göz göze iletişim kurmadan birbirimizle konuşabilme yetimizi geliştirdik. Zapping yaparken veya televizyona bakarken. Bugün ne yaptın okulda? Öyle mi? Sen ne yaptın? Birbirimizin suratına bile bakmıyoruz. Yani biz böyle bir toplum olduk. Bugün bir dizi yapılmadan önce toplumun nabzı ölçülerek ve ciddi düzeyde araştırmalar yapılarak bütün diziler yapılıyor.
Valla bu üst üste dizi yayınlama meselesini RTÜK'ün aslında öteden beri e, el atması gerekiyor. Bekleniyor evet. Ama hala yapılan bir şey yok.
E, ama biz de yani reyting olarak da onu reyting...
Yani bir, bir dizi bitiyor, bir başkası başlıyor. O bitiyor, onun özeti başlıyor filan. Hocam e, burada isterseniz daha da fazla <laughs> ben meslekteki durumu kötüleştirmeden <laughs> müsaadenizle yayınımı keseyim.
Estağfurullah. Hayır.